Merhaba çocuklar, Z-Matematik kanalına hoş geldiniz. Çarpım tablosunu ve çarpma işlemini öğrendiğimize göre artık bölme işlemine geçebiliriz. Doğal sayılarla bölme işlemi. Öncelikle bölme işleminde bölme işleminin şeklini bir tanıyalım. Bakın burası bölme işlemi arkadaşlar. Buraya yazdığımız sayı bölünen, bu kısma yazdığımız sayı bölen, bu kısım bölüm ve en sonunda da kalan. Bölme işleminde bazı kuralları bilmemiz lazım. Onları hatırlatalım. Öncelikle bölme işleminin terimleri gördüğünüz gibi bölünen, bölen, bölüm ve kalandır. Bölme işlemi yaparken işleme en soldaki yani basamak değeri en büyük olan sayıdan başlarız. Yani bu bölünen kısımdaki en soldaki sayıdan bölme işlemimize başlayacağız. Daha sonra üçüncü olarak bölme işleminde paylaştırılamayan sayıya da kalan denir. Yani en son paylaştıramadığımız sayı da kalan olacak. Ve son olarak bölme işleminde kalan, yani buradaki sayımız bölenden yani buradaki sayımızdan küçük olduğunda artık bölme işlemini tamamlamış oluruz. Örnek 1. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapınız. Bölünen, bölen, bölüm ve kalanını yazınız. Şimdi birinci olarak başlayalım. Öncelikle burada bölünen ve bölen sayılarımızı kolaylıkla yazabiliriz. Bakın burada bölünen sayımız kimdir? 56'dır. Bölen sayımız kimdir bakın? 7. Bunu kolaylıkla yazabiliriz. Şimdi bölme işlemimize başlayalım. Öncelikle en soldaki sayımızdan başlıyoruz. Sayımız 5. 5'te 7 var mı? Bakın buradaki sayımız arkadaşlar 7'den küçük olduğu için 5, 7'den küçük olduğu için 5'te 7 yoktur. 7'den büyük olsaydı belki olabilirdi. Değil mi? Kesin olurdu. Ama 7'den küçük olduğu için olmaz. O zaman ne yapacağız? Buradaki sayıyı da içine alıp 56 sayısı için düşüneceğiz. Yani 56'da 7 kaç kere var? Hemen çarpım tablosunu hatırlıyoruz. Neydi? 7 kere 8 56. O zaman 7 kere 8 56'dan çarptığımız zaman şu kısma ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Sonra çıkarma işlemi yaptığımızda bakın 6'dan 6 0, 5'ten 5 0. Yani o zaman bölümümüz kim olur? 8. Kalanımız 0.
Gelelim ikinci işlemimize. Ne yapıyoruz? Öncelikle bölünen ve böleni hemen yazalım. Bölünenimiz 45, bölenimiz de 9. Şimdi en soldaki basamaktan başlıyoruz. 4. 4, 9'da var mı? Yok. Neden? Çünkü küçük. 4 9'dan daha küçük. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Şuradaki iki sayımızı da dahil ederek 45 içerisinde 9 var mı diye düşünüyoruz. Hemen çarpım tablosunu hatırlıyoruz. Neydi? 5 kere 9 45. Çıkarma yaptığımız zaman burada da yine 0 kalanını buluyoruz. Yazalım o zaman, bölümümüz ne oldu? 5. Kalanımız ne oldu? 0. Evet, güzel. Şimdi üçüncü işlemimize geçelim. Öncelikle hemen bölünen ve bölenimizi yazalım unutmadan. Bölünen 24, bölen sayımız kim? 8. Şimdi 2'de 8 var mı? Yok, çünkü daha küçük gördüğümüz gibi. O zaman ne yapıyoruz? Hemen iki sayıyı da içine alarak 24'te 8 var mı düşünüyoruz. Çarpım tablosunu hatırladığımızda 3 kere 8 24 diyoruz. Buradan da direkt çıkarttığımız zaman yine kalanımız bakın 0 oldu. Bölümümüz nedir? 3. Kalanımız nedir? 0. Çok güzel. Öğrendik sanırım. Şimdi gelelim hemen bölüneni yazalım burada. Bölünen kimdir? 35. Bölen sayımız 5. Şimdi hemen bakıyoruz en soldaki 3'ten. 3'te 5 var mı? Yok. Neden? Çünkü küçük. O zaman hemen ne yapıyoruz? Buradaki iki sayımızı birlikte değerlendiriyoruz. Yani 35'te 5 kaç kere var? Hemen çarpım tablosunu hatırlıyoruz. 7 kere 5 35 diyoruz. Bu kısma yazdığımız, çıkarttığımız zaman yine bakın kalanımız 0. Yani bölümümüz 7 ve kalanımız 0 olur. Örnek 2. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapınız. Bölünen, bölen, bölüm ve kalanını yazınız. Şimdi buradan devam edelim. Öncelikle bölünenimizi yazalım. Bölünenimiz 12, bölenimiz 5. Şimdi bakıyoruz. En soldaki sayımızdan başlıyoruz. 1'de 5 var mıdır? Küçük olduğu için 1 5'ten yoktur. O zaman ne yapıyoruz? Yanındaki sayıyı da alarak 12'de 5 var mıdır diye değerlendiriyoruz. 12'de 5 var mıdır? En yakın çarpımı düşünelim. 1 kere 5 5, 2 kere 5 10, 3 kere 5 15. Bakın 2 kere 5 10, 12'ye en yakın değer. Dolayısıyla 3 kere dediğimiz zaman 15 oluyor. Bakın fazla olmaz. O zaman 2 kere 5 10 yazıyoruz.
Çıkarma yaptığımızı bakın 2'den 0 çıktı. 2, 1'den 1 çıktı. 0. Burada da kalanlı bir bölme işlemi oldu. Bölümümüz 2, kalanımız da yine 2. Buraya gelelim. Burada hemen yine en soldan başlıyoruz. 1'de 4 var mı? Küçük olduğu için yok. Ne yapıyoruz hemen? Şu iki sayımızı birleştirerek 18'de 4 var mı diye düşünüyoruz. Hemen çarpım tablosu aklımıza geliyor. Başlayalım. 2 kere 4 8, 3 kere 4 12, 4 kere 4 16, 5 kere 4 20. Aa, bakın en yakın ne var? 4 var. 4 kere 4 16 yazdık. Çıkarma işlemimizi yaptığımızda 8'den 6 çıktı. 2, 1'den 1 çıktı. 0. Bu da bakın kalanlı bir bölme oldu. O zaman burada hemen bölünenimizi de yazmalıydık. 18. Bölenimiz kimdi? 4. Bölümümüz de 4 oldu. Kalanımız da 2. Gelelim üçüncü işlemimize. Hemen öncelikle bölünenimiz 10 ve bölenimiz 3 olarak yazdık. Şimdi başlayalım. Sayımız 1'de 3 var mı? Yok. Çünkü daha küçük. O zaman 10'da 3 var mı? Hemen çarpım tablosu aklımıza geliyor. 2 kere 3 6, 3 kere 3 9, 4 kere 3 12. 12 olmaz çünkü 10'dan büyük. O zaman en yakın 3 kere 3 9 diyoruz. Evet, 0'dan 9 çıkmıyor. 10'dan 9 çıktı. 1. O zaman bölümümüz 3, kalanımız da 1 oldu. Gelelim hemen bölünenimiz 29, bölenimiz 7. Başlayalım. 2'de 7 var mı? Yok, çünkü daha küçük. O zaman hemen ne yapıyoruz? 29'da 7 var mı diye düşünüyoruz. Hemen çarpım tablosunu hatırlıyoruz ve başlıyoruz. 2 kere 7 14, 3 kere 7 21, 4 kere 7 28, 5 kere 7 35. O zaman en yakın kim çıktı? 4 kere 7 28. Çıkaralım. 9'dan 8 çıktı 1, 2'den 2 çıktı 0. Bölümümüz 4, kalanımız da 1 oldu. Bu kadar kolay. Örnek 3. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapınız. Bölünen, bölen, bölüm ve kalanını yazınız. Şimdi başlayalım. Hemen bölünenimiz kimdir? 89. Bölenimiz 3. Şimdi işlemimize başlayalım. En soldaki sayımızdan başlıyoruz. 8'de 3 var mı? Evet var. Bu sefer 8 3'ten daha büyük. O zaman hemen çarpım tablosunu yine hatırlıyorum ve başlıyorum.
2 kere 3 6, 3 kere 3 9. Bakın 3 kere 3 9, 8'den büyük olduğu için onu almıyorum. O zaman bir önceki olan 2'yi alıyorum. En yakın 8'e en yakın ve olabilirse de direkt kendisine eşit. Ama burada olmuyor. 2 kere 3 6. Hemen buraya ne yapıyorum? Yazıyorum. Sonra çıkarma işlemimizi yapalım. Bakın 8'den 6 çıktı. 2. Şimdi işlemimize devam ediyoruz. 2'de 3 var mı? Yok, çünkü daha küçük. O zaman şuradaki sayımızı hemen aşağı indiriyoruz. 29'da 3 var mı diye düşünüyoruz. Sonra yine çarpım tablosunu hatırlayalım. Hemen mesela 5'ten başlasak 5 kere 3 15, 6 kere 3 18, 7 kere 3 21, 8 kere 3 24, 9 kere 3 27, 10 kere 3 30. O zaman en yakın kim var? 9 kere 3 27 yazdık. Hemen çıkarma işlemimizi yapıyoruz. 9'dan 7 çıktı 2, 2'den 2 çıktı 0. Gördüğünüz gibi işlemimiz 2, yani kalanımız 2. 3'ten daha küçük olduğu için artık işlemimiz bitti. Bölme işlemine devam etmiyoruz. Kalanlı bir bölme. O zaman bölümümüz kim? 29. Kalan sayımız da 2. Şimdi gelelim ikinciye. 98'i 6'ya böleceğiz. Önce bölünenimizi yazalım. 98, bölenimiz de 6. Şimdi başlıyoruz. 9'da 6 var mı? Evet var. Büyük çünkü 9 6'dan. Nedir? 1 kere 6 6, 2 kere 6 12. Bakın 12 daha büyük. O zaman olmaz. Hemen bir önceki olan 1 kere 6'yı yazıyorum. Yazdım. 9'dan 6 çıktı. 3. Şimdi bakıyorum 3'te 6 var mı? Yok. Çünkü daha küçük. O zaman hemen buradaki sayımı aşağı indiriyorum. 38'de 6 var mı diye düşünüyorum. Hemen çarpım tablosu aklıma geliyor. Mesela 6 kere 6 36. Bakın en yakın. 6 kere 7 42. 6 kere 7 daha büyük olduğu için almıyorum. Yani 6 kere 6 36. Evet, çıkarıyoruz. 8'den 6 çıktı 2, 3'ten 3 çıktı 0. Bakın 2 6'dan daha küçük olduğu için artık bölme işlemimiz bitti. O zaman bölümümüz 16, kalanımız da 2. Devam edelim. Buradaki yine hemen bölünenimiz nedir? 78, bölenimiz 4. Bunu yazdık. Şimdi başlayalım. 7'de 4 var mı? Büyük olduğu için var. Bakalım hemen çarpım tablosu. 1 kere 4 4, 2 kere 4 8. 8 daha büyük olduğu için alamam. O zaman 1 kere 4 4 yazdım. 7'den 4 çıktı 3. Şimdi 3'te 4 var mı? Yok. Çünkü daha küçük. Hemen buradaki sayımı indiriyorum. 38'de 4 var mı diye düşünüyorum. Hemen çarpım tablosunu hatırlamaya çalışıyorum. Ne olur? 4 kere 9 36.
Bakın o zaman en yakın ne olur burası? 9 olabilir. Çünkü daha büyüğü olmaz. 9'dan büyük bir şey yazamam buraya. 4 kere 9 36, hemen yazdım. Çıkarma işlemi yapıyorum. 8'den 6 çıktı 2. 3'ten 3 çıktı 0. 2 4'ten küçük olduğu için bölme işlemi bitti. O zaman bölümümüz 19, kalanımız da 2. Şimdi şu işlemimize gelelim. Bölünenimiz 87, bölenimiz de 7. Başlayalım. 8'de 7 var mı? Var. Çünkü büyük 8 7'den. Hemen nedir? 1 kere 7 7, 2 kere 7 14. O zaman 1 kere. 1 kere 7 7. Çıkarttık. 8'den 7 çıktı 1. 1'de 7 var mıdır? Yoktur. Hemen ne yapıyoruz? Şuradaki sayımızı indiriyoruz. 17'de 7 var mı diye düşünüyoruz. Hemen çarpım tablosunu düşünüyoruz. 2 kere 7 14. 3 kere 7 21. Bakın 3 kere 7 daha büyük olmaz. O zaman 2 kere 7 14 diyoruz. Ve çıkarma işlemimizi yapıyoruz. 7'den 4 çıktı 3, 1'den 1 çıktı 0. Ve 3 7'den daha küçük olduğu için artık bölme işlemimiz bitiyor. Bölümümüz 12, kalanımız da 3 oluyor. Şimdi 10 ile kısa yoldan bölme işlemini görelim. Birliksiz bir sayıyı 10'a bölecek isen bölünenden ve bölenden birer sıfır at hemen. Ne güzel bilmece olmuş, bilmece gibi değil mi? Hemen ne yapacakmışız? Bölünenden, yani buradaki sayımızdan ve bölenimizden birer sıfır atacakmışız. O zaman atalım hemen, bakın birer sıfır sildim, sildim. Çok güzel. Ne kaldı geriye? Sadece 8. Gerçekten bölme işlemimizi yaptığımızda bakın 8 ile 10'u çarparsak direkt 80 ve burası ne olur? 0. Hemen cırt cırt ve sonucumuz 8. Çok kolaymış değil mi? Hemen sıfırlarımızı siliyoruz. O zaman ne kaldı? 6. Gerçekten 6 ile çarptığımızda bakın 60 ve sonuç 0. Hemen aşağıda da böyle gösterelim. Sıfırlarımızı sildiğimizde sonucumuz 6. Çok kolaymış. Ben çok sevdim bu 10 ile kısa yoldan bölme işlemini. Sıfırları sildik. Kalan sayımızı hemen yazdık. Çok iyi. 70 ve 0. Cırt cırt. Kalan, yani daha doğrusu kalan demeyelim. Sonucumuz 7. Buradan da hemen bakın birer sıfır sildik. Nedir kalanımız burada? 10. Direkt yazdığımız zaman 10 kere 10 zaten gerçekten de 100 eder. Sonucumuz 0. Buradan da sildik. Kalan buradaki sayımız aslında sonucumuz olan 10 oldu.
Bölme işleminde terimler arasındaki ilişki. Bölme işleminde bölen ile bölümün çarpımına kalan eklendiğinde bölünen olan sayımız bulunur. Yani ne yapıyorduk bölme işleminde bakın. Bu 21 ile 4'ü çarpıyorduk. Sonra 2'yi de eklediğimiz zaman buradaki bölünen sayımızı buluyorduk. Hadi gelin yapalım. Önce ne yapacağız? 21 ile 4'ü çarpacağız. Çarpalım. 4 kere 1 4, 2 kere 4 8. Sonra ne yapacağız? Kalanımızı üzerine ekleyeceğiz. Yani 84'e 2 eklediğimizde bakalım. 4 2 daha 6, 86. Gerçekten bakın şuraya yazalım 86 diye. Doğru mu yaptık acaba? Ne yapmışız bakın 2 kere 4 8. Evet. Sonra 6'yı indirdik aşağıya. 6'da 4 kaç kere var? 1 kere gerçekten. 1 kere 4 4. 6'dan 4 çıkarsa 2. Bakın işlemimiz doğru sağlamasını da yapmış olduk. Yani ne yapacağız? Bölümle böleni çarpacağız. Kalanı da ekleyeceğiz. O zaman şuraya bakalım. 12 ile 5 çarpalım. 2 kere 5 10. 10'un 0 elde var. 1. 5 kere 1 5. 1 de elde 6. 60. Zaten kalanımız 0 olduğu için onu eklememize gerek yok. Yani burada da bölünenimiz 60. Gerçekten bakın 1 kere 5 5. 6'dan 5 çıktı 1. 1 de 5 olmadığı için bunu aşağı indirdik 10. 2 kere 5 10. 10'dan 10 çıktı 0. Bakın doğru yaptık. Sağlamasını da yapmış olduk. Şimdi şurada ne yapıyoruz? Bölümümüzle böleni çarpıyoruz. Kalanı da ekliyoruz. Hemen yapalım. 11 ile 7'yi çarpalım. 7 kere 1 7. 7 kere 1 7. Sonra ne yapacağız? Kalanımızı ekleyeceğiz. 7 3 daha onun 0'ı elde var 1. Buraya verdik. 8. 80. Yani burası 80 mi? Bakalım. 1 kere 7 7. 8'den 7 çıktı 1. 1 de 7 olmadığı için bunu aşağı indirdik 10. 10'da 7 kaç kere var? 1 kere. 1 kere 7 7. 10'dan 7 çıktı 3. Bak doğru yapmışız. Aferin bize. Şimdi şuradan ne yapıyoruz? Bölümümüzde yine aynı şekilde bölenimizi çarpıp kalanımızı ekliyoruz. Yani 6 ile 3'ü çarpıyoruz. 6 kere 3 ya da 3 kere 6 aynı şey. 18. 5 daha ekleyelim. 18. 8, 5 daha ne yapar? 13. 13'ün 3 elde var. 1. Buraya verdik. 2. Gerçekten şuraya 23 yazarsak bakın kaç kere var? Şimdi 6 kere 4 24 fazla olduğu için 1, 6, 3 kere 6 18. Gerçekten 23'ten 18'i çıkarttığımızda da sonucumuz, kalanımız 5 oluyor. Demek ki hepsini doğru yaptık. Yani bölünenimizi bulmak için bölenle bölümü çarpıp kalanı da ekleyeceğiz.
Şimdi de bölme işlemiyle ilgili problemlerden yapalım. Örnek 1. 5 kasada toplam 85 kilogram elma vardır. Bir kasada kaç kilogram elma vardır? Şimdi gelin bir kasa çizelim size. Şurası birinci kasamız olsun. Şu ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci kasamız. Bu kasaların hepsinde toplam 85 kilo elma varmış. Dolayısıyla biz 85'i 5'e böldüğümüzde bakın şuradaki her bir kasanın içine kaç kilogram elma düşeceğini bulabiliriz. Bakın 85'i 5'e bölelim. Ne yapıyorduk? 8'de 5 var mı? Evet var. Kaç kere? Bir kere var. Çünkü 2 kere 5 10 daha büyük alamam. 1 kere 5 5 yazdım. 8'den 5 çıktı. 3. 3'te 5 var mı? Yok. Hemen buradaki sayımı indiriyorum. 35'te 5 7 kere var. 7 kere 5 35. Şuradan 0 0. Gerçekten buradaki her birinde 17 kilogram elma vardır. Bunları tek tek topladığınız zaman yine 85'i ne yaparız? Buluruz. Şimdi gelelim örnek 2'ye. Bir çiftlikteki tavukların ayak sayıları toplamı 82'dir. Bu çiftlikte kaç tavuk vardır? Şimdi size biraz tavuk çizmek istiyorum. Evet, tavuk biraz şöyle mi oldu? Evet, komik bir tavuk oldu ama benzedi. Bakın bu tavukların ayak sayıları nedir? Yani her bir tavukta bakın 2 tane ayak var. Bu tavuklardan, yani bu tavukların ayak sayılarının hepsini toplamışlar, toplamışlar ve 82 bulmuşlar. Acaba kaç tane tavuk var diye bize soruyorlar. O zaman ne yapacağız? 2 tane ayağı olduğuna göre bu 82'yi 2'ye böldüğümüzde kaç tane tavuk olduğunu bulabiliriz. Bölelim. 82 2'ye bölelim. 8'de 2 var mıdır? Evet var. 4 kere. 4 kere 2 8. Buradan 0 2. Sonra 2'de 2 var mı? Evet 1 kere. 1 kere 2 2 ve 0. Bakın 41 tane tavuğumuz varmış. Gerçekten 41'i 2 ile çarptığımız zaman ayak sayılarını, yani toplam ayak sayılarının 82 olduğunu da yine bulmuş oluruz. Örnek 3. Miraç 76 fındığın 12 tanesini yedi. Geri kalanını iki kardeşine eşit olarak paylaştırdı. Buna göre kardeşlerinin her birine kaç fındık düşer? Bir Miraç'ı bir çizelim mi? Hadi bakalım. Bu Miraç olsun.
Bu da kardeşleri olsun. Şöyle bir tane kardeşi, bir tane daha kardeşi var. Biri kız olsun. Biri de erkek olsun. Şöyle. Evet. Bunlar da Miraç'ın kardeşleri. Şimdi Miraç 76 tane fındığın 12 tanesini yemiş. O zaman ne yapmamız lazım? Çıkarmamız lazım. 76'dan 12'yi çıkaralım. 6'dan 2 çıktı. 4. 7'den 1 çıktı. 6. Yani bu Miraç iki kardeşini şu 64 tane fındığı paylaştıracak. Bunları eşit olarak paylaştıracaksa ne yapmalıyız? Bakın kardeş sayısına bölmeliyiz. Yani iki kardeşi olduğuna göre 64'ü 2'ye bölmeliyiz. 3 kardeşi olsaydı 3'e bölecektik. 4 olsaydı 4'e bölecektik eşit olarak paylaştırması için. Şimdi 64'ü 2'ye bölelim. 6'da 2 var mı? Var. 3 kere. 3 kere 2 6. 6'dan 6 çıktı 0. 4'ü indirdik. 4 kere, 4'te 2 var mı? Evet. 2 kere 2 4 ve 0. Demek ki bakın her bir kardeşine 32 tane fındık vermiş. Zaten kendisi de bakın 12 tanesini de yemişti. Şunları topladığımızda yine gerçekten 76 tane fındık olduğunu sağlama yaparak bulabiliriz. Örnek 4. Semra 95 lira parasının 19 lirasını harcadı. Kalan parası ile tanesi 4 lira olan hikaye kitaplarından kaç tane alır? Şimdi Semra 95 liranın 19 lirasını harcadıysa parası eksilmiş oldu değil mi? Ne yapmamız lazım? 95'ten 19'u bir çıkarmamız lazım. Bakın çıkaralım. 5'ten 9 çıkmaz. Ne yapıyorduk? Buradan bir onluk alıyorduk. 15'ten 9 çıktı. Ne kaldı? 6. Buradan bir onluğu verdiğimize göre burada bir 8'imiz kaldı. 8'den 1 çıktı. 7. Yani Semra'nın 76 lirası var. Bu parayla da tanesi diyor 4 lira olan hikaye kitaplarından, bakın bunların hepsi böyle 4 lira. Acaba kaç tane alabilir? Ne yapmamız lazım o zaman? Her biri 4 lira olduğuna göre 76'yı 4'e bölersek yani 76'nın içerisinde kaç tane 4 lira 4 olduğunu bulabiliriz. Dolayısıyla 76'yı 4'e bölüyoruz. 7'de 4 var mı? Evet var. Kaç kere? 1 kere 4 4, 2 kere 4 8. O zaman 1 kere. 1 kere 4 4 çıkarttık. 7'den 4 çıktı 3. 3'te 4 var mı? Yok. 6'yı aşağı indiriyoruz. 36'da 4 var mı? Evet. 4 kere 9 36. 9 kere 4 36 dedik. Ve bulduk. Bakın bunları yani hikaye kitaplarının bir tanesi gerçek Tanesi 4 lira olan 19 tane bakın kitabı ne yapabilirmiş? Alabilirmiş. Gerçekten çarptığınız zaman tekrar yine bunun 76 olduğunu görürsünüz. Videolarımızı faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Tüm sınavlarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.